belediyelerin yardım yapması hangi siyasi düşünceyle engelleniyor?
Çünkü Cumhuriyet tarihinin en partizan hükümeti bugün e, yönetimi e, Türkiye'yi yönetiyor. Bütün dünyada verdiğiniz ülkelerde, örneklerde yardımı en etkin, en hızlı, en verimli şekilde kim ulaştırıyorsa, ki o da yerel yönetimlerdir. Kimin nerede olduğunu bilir. E, merkezi hükümetler yerel hükümetlerden, yerel yönetimlerden yardım istiyor Almanya'da, Amerika'da. Bizde tam tersi yapılıyor. İşte maske olayını adamcağız duraklarda dağıtıyordu bedava, onu durdurdular. Biz dağıtacağız diyerekten. Şimdi millet P T T'den, E-Devlet'ten, oradan buraya. Neden? Partizanlıktan dolayı. Sokağa çıkma yasağını on sekiz milyon insanın yaşadığı, vatandaşın yaşadığı kentin belediye başkanına bildirmeyen bir zihniyet tarafından yönetiliyoruz. Bu iki kere iki dört ekmeklerin dağıtımını. Neden partizanlık? Neden otuz bir Mart'ta çok kötü dayak yediler? Neden? Bunlar o kazanan partilerin hanesine artı olarak yazar zihniyeti. Siyaseti, siyasi rantı, çıkarı, e, vatandaşın iyiliğinin önünde tutan bir zihniyet bu. Onun için bunları yaşıyoruz. Ama Türk milleti seçti. Milli irade. Şimdi dediniz ki meclis devre dışı falan filan. Üç gün sonra hangi felaketin üçüncü yıl dönümü biliyor musunuz? Türkiye'nin rejimini yasa dışı bir kararla, Y S K'nın kararıyla değiştiren referandumun üçüncü yıl dönümü. Mühürsüz pusulaların geçerli sayılıp da e, yasa geçersizdir demesine rağmen on altı Nisan iki bin on yedi referandumunun üçüncü yıl dönümü.
Evet.
Maalesef me- meclisin ağırlığı da orada bitti. Tek adam rejimine de geçildi. Siz demin dediniz ki hükümet sorumlu değil ama hatalar var. Hata varsa her hatadan hükümet, Türkiye'yi yöneten sorumludur. Ben değil, siz değil. Bunlar çıktı. Türkiye'yi yönetenlerin hatalarıdır bunlar. Türkiye'yi yöneten de bir tane kişi vardır maalesef. Sistem budur. Rejim üç sene önce on altı Nisan günü buna e, geçti. Onun için tek sorumlu bulamazsınız. Sorumlu bir kişidir ama kanunen o da sorumlu değildir. Orası da e, koruma altına alınmıştır.
Evet.